Evet beyler. Akşama yine canlıdayız. Görüyorsunuz, kaliteyi görüyorsunuz. Ay maşallah ay. Şuraya bak. Şuraya. Bak Arapları da attın, Arapları da koyarım akşama canlıya ona göre.
Ya.
Bak söyleyeyim yani.
İyi olsun.
Sakata gelirsin. Geldim alırım. Dur bir de şurayı çekeyim. Şurayı çekeyim. Milletin gözü açılsın. Maşallah maşallah. Şuraya bak abi. Emeğine sağlık. Şuraya bak. Kalitelere bak. Şu bağırayı da çekeyim abi. Şu bağırı nerede bakayım? Şuna bak. Dişi değil mi abi bu?
Aynen. Dişi.
Ee,
Ver aç.
ne açtım açtım. Bak. Bizdeki de dişi çıkacak be. At şunu da bir yere bakalım abi. At at aman ay maşallah ay maşallah. Şuraya bak. Şu kalitelere bak. Bir daha söyleyeyim. Akşam yirmi birde herkesi bekliyoruz. Canlıdayız gene. Çok kaliteli kuşlarla hizmet vermeye devam ediyoruz.